Evet, merhaba arkadaşlar. <clears throat> Taş T V Taşların Yüzü kanalına hoş geldiniz. Yine bir taş inceleme operasyonunda daha birlikteyiz. Evet, yine Kızılırmak'tan bulduğum bir taş. Evet, koleksiyonuma <clears throat> eklediğim taşlardan bir tanesi. Ne taş olduğunu bilmiyorum. Değerli değersiz o kadar önemli değil. Akik olabilir mi bilmiyorum. Akik olabilir belki. Ee, bilen varsa da yorumlara yazarsa sevinirim. Bilgilenmiş oluruz. <clears throat> Evet, ışıkta taşımızı inceleyeceğiz. Bakalım ne gibi görüntüler çıkacak karşımıza. Evet, işimiz taşların röntgenini çekmek, fotoğrafını çekmek, videolarını çekmek. İşimiz sadece bu hocam. Taşların görüntüleriyle ilgileniyoruz biz. Evet, düşme kardeş. Evet, gerçekten çok hoş, muazzam bir taş. Kızılırmak'tan bulmuştum. Bu sene Kızılırmak gerçekten çok lütufkar. Ee, bir önceki videolarımda da bahsetmiştim. Yaklaşık belki iki yüz üç yüze yakın, e, taş toplamışımdır. Değişik çeşitlerde, değişik cinslerde. Peyderpey onları inşallah videolarını çekeceğim ama uzun bir zaman alacak. Belki kış boyunca onları inceleyeceğim. Evet, onlardan bir tanesi bu taş kardeşimiz. Evet, koleksiyonuma hoş geldin taş kardeş. Ee, evet, taşlara ilgi ve alakası olan arkadaşlar. Evet. Ee, bu taşın ne taşı olduğunu, e, bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Dediğim gibi bilgilenmiş oluruz. Gerçekten çok hoş bir taş. Evet. Merhaba taş kardeş. <laughs> Evet, ışıkta gerçekten çok hoş görünüyor. Dediğim gibi ne taş olduğunu bilmiyorum. Ee, biz sadece görüntüsünü, fotoğrafını çekiyoruz. Taş üzerinde, ee, bazen fosil kalıntılar olabiliyor. Ne bileyim işte sinek gibi, karınca gibi, balık gibi veya ne bileyim değişik enteresan görüntüler çıkabiliyor. Bir önceki videolarımda izleyenler, takip edenler varsa. Evet, şimdi de bu taşımızı inceleyelim bakalım. Evet, taş kardeş merhaba. Sana bir isim koyalım hocam. Öyle ters ters bakma lütfen. İki adet göz görüyorum ama bana doğru bakan. Sana ne desek acaba? Sana Hamdullah diyelim. Ya da Keriman, ne bileyim ben. <laughs> Evet. Gece gece saçmalamaya başladık. Evet, sessiz konuşuyorum çünkü evet, gece bayağı geç bir saat. İnsanlar rahatsız olmasınlar. Ee, sabah ben de işe gideceğim gerçi ama erken yatanlar rahatsız olabilir. Evet, bu taş merakı mahvedecek beni. Evet, çocukluktan beri, gerçi sıkılmıştırsınız belki aynı cümlelerden ama ee, bir önceki videoları izlemeyen arkadaşlar için söylüyorum. Ee, çocukluktan beri taşlar merakımdır. Evet, geniş bir taş koleksiyonum var. Taşları incelemek, taşlarla uğraşmak hoşuma gidiyor. Evet, böyle enteresan değişik taşları bulup onların da fotoğrafını, videolarını çekip paylaşıyorum. Taş alımı, satımı yapmıyorum. Lütfen yazmayın bu konuda. Bazen yazıyor arkadaşlar. Fiyatı nedir, değeri nedir diye. Ee, o konularla ilgilenmiyorum. Taş alıp satmıyorum. Sadece kendi şahsi koleksiyonum. Evet, gelelim sadede. Çok konuştuk. Evet taş kardeş. Bugün bize güzel görüntüler vermeni umuyorum. Evet. Vay. Evet. Merhaba. Sanki şöyle şurada bir göz varmış gibi. Bana bakan bir göz. Tabi öyle değildir de öyleymiş gibi işte çatlamış olabilir. Zamanla deforme olmuş taş. Evet, bu taşlar belki binlerce yıllıktır arkadaşlar. Sağa sola çarpı çarpı. Evet, yoldan da kamyonlar geçiyor. Sarı kamyonlar. Gecenin bu saatinde. Tabi herkes ekmek derdinde, ekmek peşinde. Allah herkesin yardımcısı olsun. Hocam biz de taşları inceliyoruz gecenin bu saatinde. Evet, neredeydi o gözümüz? Sanki bir göz varmış gibi. Şöyle biraz yaklaştırsam görüntü bozulur mu? Bozulmaz herhalde. Evet. Bir adet bana bakan göz mü var orada? <laughs> Evet. Bir adet de şurada var sanki. Merhaba. Sıyırdık mı ne? Evet, benim gibi sıyrıklar varsa yorumlara yazabilir. Evet, şurada da sanki değişik enteresan bir şey var mı? Bana mı öyle geliyor? Bilemiyorum efendim.
Evet, hasılı kelam taşımız gerçekten ışıkta çok hoş gözüküyor. Evet, şöyle biraz uzaklaştırsam, biraz daha uzaklaştırayım. Evet, şöyle, şöyle. Şurada da değişik güzel bir görüntümüz var. Sanki şurası bir kafaymış, saçmış, şunlar gözmüş gibi. Evet, değil tabii ki de. Öyle gözüküyor. Öyle olduğunu iddia etmiyorum. Evet. Sanki şöyle bir, şurada bir göz şöyleymiş gibi. Hocam, bu iş böyledir. Ee, bir saniye, şuna bak, yaklaştırmak istiyorum biraz. Evet, yok değil. Evet taş kardeş. Evet. Taşımız gerçekten güzel. Işıkta da muazzam gözüküyor. Tabi bana öyle geliyor belki, bilmiyorum. Evet taş kardeş. Bayağı uzun bir video oldu. Evet, arkadaşlarımız seni tanımış oldu. Sana bir isim koyalım mı bilmiyorum. Ee, yani ne desem onu da bilemedim. Yanar döner koyalım abi senin adını. Yanar döner taş. <laughs> Merhaba. Sesimi duyan var mı? Yok galiba. Evet. Düşme. Evet, taş kaygan olduğu için kayıyor. Elimden düşüyor. Evet, hasılı kelam abi güzel bir taş. Evet, en çok da şu. Şu görüntü hoşuma gitti. Sanki bir saç gözlermiş gibi. Şurası parçalanmasa belki. Evet. Daha güzel gözükecek ama.
Evet. Saatlerce incelesek, saatlerce incelesek yüzlerce görüntü çıkacaktır mutlaka. Mutlaka. Evet. Biraz sabır gerektiren bir iş arkadaşlar bu iş. Sabırsızların pek yapabileceği bir iş değil. Bazen bir taşı bir saat boyunca incelediğim oluyor. Deli misin kardeşim, zorun ne, kafayı mı yedin diyenler mutlaka çıkacaktır. İşte herkesin bir merakı var. Benim merakım da bu hocam. Taşlar ilgi alanıma giriyor. Hoşuma gidiyor onları incelemek. Evet. Şu nedir acaba? Biraz yaklaştırsak. Evet, görüntü de bozuluyor. Evet, on dakikaya yakın bir video oldu. Oh. Taş kardeş yapma böyle şakalar. Evet, şu görüntü hoşuma gitti. Sanki bir gözmüş gibi, bir çift göz bakıyormuş gibi. Şöyle biraz uzaklaş, yakınlaştır, uzaklaştır. Evet. Evet. Evet, Asgam değişik bir taş kardeşimiz. Evet, koleksiyonuma hoş geldin taş kardeş. Evet, bilmem kaçıncısın sen. Herhalde iki bine yakın. Belki daha fazla bir taşım olmuştur. Evet, muhtelif yerlerden topladığım dere, deniz, dağ, köy, kasaba falan filan. Evet. Sen de koleksiyonuma hoş geldin. Bu da çok hoşuma gitti benim. Evet. Evet, seni incelemeye yine devam edeceğim. Makro kamerayla da inceleyeceğim biraz. Ee, İnşallah güzel görüntüler alacağım. Evet. Arkadaşlar bayağı uzun bir video oldu. Evet. Görüşmek üzere. Evet. Bir sonraki videoda görüşürüz. Evet, görüşürüz taş kardeş. Yanar döner kardeş. Şöyle bir kelini seveyim. Hadi bakalım.